Hop.
Bu ne bu ne bu ne? Kirpi.
Uzi verdi bana.
M dört dört X dürbün.
Gelen görmedim ben bu arada.
Aha işgalci buldum.
İyi. Bu deli tavşan kim? Ne? Aldım da.
Neyin nesi bu ya? Kim lan bu? Bak o da bizim köylü işte.
Kim lan bu? <laughs> Bizim köylü.
Optik aldım bir tane.
V S S var. Buradaki Uzi bayağı U M P'ye benziyor.
U M P de var.
U M P'de var da U M P'ye benziyor. O zaman U M P Uzi'ye mi benziyor?
Ha işte kanka yap. Oğlum bu neymiş lan böyle?
Reloading. Let's rumble.
Muhafız buldum al.
Muhafız mı?
Aha.
Onu sen al bu el. Ben bir tane silah deneyeyim. Fanatik diye bir tane silah buldum.
Tamam.
Ben de onu denemiş olursun.
Olur. O bayağı mermi var ya.
Ama M on altı gibi düşün kanka muhafızı.
Dürbün lazım.
Tık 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 yapman lazım. Basıp tutma sakın.
Ya gerek yok. Alışmışım ben.
Bak burada da işgalci var.
Az gel buraya.
Diğer silahın işgalci yap.
Rifle here.
Uzi'ye bak gel. Jeneratör ne?
Bilmem ki.
Güzel silah benziyor. Bar doksan beş diye bir tane silah var.
Bu ziyareler U M P'ye benziyor kanka. Ne oluyor lan? Adamlar geldi.
Ama çok hızlı mermi bitiyor.
Vurdum birine.
Reloading. Sayonara. It's all over.
Bir daha geldi.
Under attack.
Ya düş.
He geç. Bu ne lan? Bu elektrik ne?
Bilmiyorum. Her şey mi acaba? Adamın özelliği mi?
Olabilir. Ha işgalci buldum ben lan.
Allah işgalci ya. Bunun atış etme mantığını ben anlamadım lan.
Level two.
Bunu nasıl atış ediyor?
Evet evet ben de çok çözüyorum. Araba adam geldi.
Reloading.
Nerede nerede nerede?
Bilmiyorum. Aha gidiyor gidiyor. Şuraya doğru gidiyor.
Nereye gidiyor?
İşaret veremedim şuraya.
Gel kanka kovalayalım. Aha.
Uçarak gitti vallahi.
Bu ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki.
Ne işe yarıyor lan bu? Anlamadım ki. Acaba rakibin yanına bırakınca o da mı atış ediyor?
Aa dur dur şey gibi düşün. Bu Clash of Clans'ta toplar var ya, adam gördüğü zaman diyecek sıkıyor.
Aa, biz nereye doğru gidiyoruz? Biz alan dışına doğru gidiyoruz kanka. Gel gel.
Harbi lan. Yürü lan.
Bak ne yaptım. <laughs> Sağda aynen.
Aa sağda adam var.
Can az can az. Çok güzelsin.
Empty clips are a definite no.
Oraya bir şeyler atıyordu o.
Exchanging fire.
Bak adam ortada gördün mü?
Adam var.
As dangerous as a blazing inferno.
Aa kaçıyor. Evin içine girdi kanka.
İçeri girdi.
E, Q, E. Hop.
Ka kafasına yedi herhalde.
Vurdum ona.
Lan bu ne? Dibimize adam gelmiş.
Güzelsin.
There's a shield here.
Adam
Level three.
Adam var, adam geliyor.
Hard to miss.
Defeat the enemy squad.
Çok güzelsin.
ne yapalım be ben?
Reloading.
Bandaging. Uh, Scout's jealous for an officer, you know.
Adam geliyor yine. Yine adam geliyor.
Havada vurmam. Nereye gitti bu?
There's a stock here. Level two.
Ha.
Can da bas. Sağda adam var.
Nerede? Hangi sağ?
Bura bura.
Burada adam önümde.
Got him. Ha!
Yakın biri var. Birini vurdum.
Reloading. Let's rumble.
Onu da vurdum.
Aldım onu.
Bir daha var. Bu bot mu ne lan? Onu da vurdum.
There's a shield here.
Onu da.
Level three.
Buraya arkasında var.
As dangerous as a blazing inferno.
Bunu aldım.
Adam geldi. Altta.
Got him.
Bayağı vurdum.
Hı.
Empty clips are a definite no.
Çok güzelsin. Ben bayağı sıkaldım onu. Cidden güzel vurdum. Adam geldi yine.
Nerede?
Önümde bir yerde olması lazım. Ha gidiyor. Ha şuradan gidiyor kanka biri.
Go here. Early bird gets the worm. There's a shield here.
Yok mu arabayı tek vurma?
Level three.
Kanka alana girmemiz lazım. Şu büyük aracı alıp girsene. Adam geldi.
There's a got him. Ha!
Çok güzel.
Aldın mı?
Hı hı. Bunu vurdum.
Tamam.
Sana biri mi sıkıyor?
Evet, aldım.
Çok güzelsin. Hemen alana oynamamız lazım kardeşim.
Ah, scars are medals for an officer, you know.
Yoksa patates olacağız.
Arabaya gel.
Al beni al al al.
Go.
Oğlum bu ne? Bu benden yavaş gidiyor ya.
Adamlar var.
As dangerous as a blazing inferno.
Evet gördüm. Evet.
Ha! I was thinking the same thing.
Bas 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 bas.
Oy!
Oy. <laughs> Kardeş e, o ne ya?
Reloading. Let's rumble.
Onları satayım.
Oo Vedo tek atıyorsun kardeşim, çaldım biraz.
Çaldım çaldım, bir şey yok.
Bandaging.
Adam var.
Uh, scars are medals for an officer, you know.
Nerede? Bak gidiyor, uzaktan biri gidiyor.
Tamam baydım. Bir de var.
Open fire.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Vurdum kanka.
Helal.
Every single
Eyvallah. Gel şunların lootunu alalım hemen hızlıca, kalkan basarız. Adam geldi, adam geldi.
Tamam. Alın onu.
Vurdum kanka.
Tamam.
Lan bu bana zarar veriyor. Adam ulti mi attı, ne yaptı?
Ona öyle yanıyor bir şey.
Ha, molotov gibi bir şey atıyor. Kalkanı bas, kalkanını bas, unutma.
Ben bastım. Canımı da bastım ben arabaya binip gidelim.
Alan nerede? Tamam.
Alanın kırk saniyesi var.
Yetişiriz herhalde.
Yetişir yetişir gel.
Şu benden yavaş yürüyen araçla gideriz.
Gel gel. <laughs> Hop.
Ama iyi hasar vuruyormuş ha.
Aa tek attı.
Adamın gözünün yaşına bakmadı.
Buna şaşırdım.
Ya ölesi vardı.
Bilmiyorum vallahi. Buna gidiyor mu?
Kaç leş var kardeşim?
on bir.
Güzel, bende de sekiz.
This place is good.
on dokuz.
Bak adamlar burada, bak gördün mü? Bak sağda da.
Go early bird gets the
Vururuz onu.
Ha, gördüm.
Ananı.
At at at, roket at, roket at.
Exchanging.
Bayağı vurdum.
Hop.
Gördün. Canaz. Çok güzel vurdum onu.
Ölmüyor.
Every last one of you.
Onu vurdum kanka. Diğerine vuracağız. Onu da vurdum, onu da vurdum.
Tips are a definite no.
Bir daha var yanımızda.
Bu da e, ezilmiyor bu.
Pompalıyı çekeceğim. Onu da vurdum.
Helal. Son bir, bir daha var.
Adam geldi. Örümcek geldi.
I'm down.
Canaz, canaz, canaz.
Help me up.
Bedo.
Gotta keep going. Losing isn't the end.
Başka adam geldi.
I don't need your pity.
Oğlum burası ne oldu böyle?
Aldım.
Diğerini de alırsın. On can az. On can az. Çok güzel. Kaldır beni.
Aldım.
Kaldır beni. Bir daha geliyor.
Başka bir geliyor. Görmüyor beni.
Umarım görmez. Umarım görmez.
Onu
Gördü mü?
gördü. Görmedi. Görmedi. Vallahi görmedi.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Ses duydu yap sandım.
Çok güzel, çok güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Hadi oğlum. beş, dört, üç, iki, bir.
Kardeşim görme görme. Evet, aldım aldım seni.
A new beginning.
Ee, kaç, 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 burada kaç.
A little warm up first.
Aldım onu.
Burada bir var, burada bir var. Vurdum.
Canı şey. Az bunun.
Nerede, nerede, nerede?
Dışarıdan.
Aa, orada.
Exchanging.
Vurdum, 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 vurdum. Uzaktan biri geliyor, uzaktan biri geliyor kanka. İki kişi geliyor uzaktan.
Tamam.
Birini daha vurdum. Uzaktakini de halledeceğiz.
Aldım.
Çok güzel. Bir daha var, bir daha var önde. Bunu vuramadım, onu vuramadım. Vurdum kanka, çaldım galiba.
Aldım. Canı bir, canı birdi. Yok olsun olsun.
Reloading.
Güzel, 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 güzel.
Sağdan ses aldım. Güçlendireyim şunu bekle. Hı.
Güzel, çok güzel.
Şuranın arkasından ses geliyor.
Dur dur bekle kanka. Bir lootumu geri alayım.
Tamam tamam. Ulan var ya. Nereye kaçan?
There's a stock here. Level three.
O, gelebiliyor mu buna?
Geliyorum.
Gelebiliyorum. Hadi gidelim. Onu ne? <laughs>
Alan dışı kanka orası, alan dışı girme.
Evet adam bakıyoruz ya.
Aa burada.
Aha.
Reloading.
Çok vurdum.
Let's rumble.
Aa molotof attı, molotof attı.
Aldım.
Got him. Huh.
Oğlum bu silahları ben hiç beğenmedim.
It's all over, baby.
İşgalci bir geri verin.
Safe zone will retract in thirty seconds. Start delivering airdrops. Three enemy
Bu botlu sanırım, değil mi?
Onu da aldım.
Bot olması lazım.
Hmm.
Aha işgalci. Oh be.
Reload.
İki silah daha mermi kullanıyor ama sıkıntı yok zaten, az kişi kaldı. Bir de bu silah deneyeceğim, jeneratörü. Kullanıyor musun sen bunu?
Ne?
Jeneratörü diye bir tane silah var ya.
Ya ben bu elimdeki silahı bayağı ben.
Ne onun adı?
<laughs> Var ya şey senin sevdiğin. Demin kullanıyordum.
Ha, işgalci.
Yok işgalci değil. Muhafız.
Ha. Burada kanka adamlar. Birini vurdum.
Open. Empty clips are a definite no.
Kill çeksen, kill çeksen çalmasın. Kill çektim ben.
Tamam.
Diğerini de vuracağım şimdi, böyle bakıyor. Sabit durursa vuracağım.
Enemy kill.
Çok güzel. Adam burada önümde kanka. İki kişi.
Wait, every single
Ova!
Bin.
İşte bu.
Bir şey söyleyeyim mi? otuzdan fazla kill var.
Büyük ihtimalle. on yedi yirmi üç. <laughs>
kırk leş.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
E,